Merhabalar, ben Muhammed Ceylan. İstanbul Ticaret Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Meslek Yüksekokulumuzda üç tane programımız mevcut. Bunlardan ilki bilgisayar programcılığı, ikincisi siber güvenlik programı ve üçüncüsü daha yeni açtığımız ve mezun vermediğimiz bilgisayar teknolojisi programı. Bu üç programımız da kendi içerisinde çok özel programlar. Ama şu anda Adli Bilişim Laboratuvarı'ndayız ve siber güvenlik programımızın burada uygulamasını yaptığımız laboratuvarımızdayız. Aslında üniversitemizin ve meslek yüksekokulumuzun mottosu olan hızlı öğren ve hızlı uygulayı burada öğrencilerimizle hayata geçiriyoruz. Öğrencilerimiz burada staj imkanı buluyorlar. Ayrıca bizim hem hocalarımızın hem de kendi öğrencilerimizin dışarıda da staj imkanları mevcut. Ama burada hem hızlı öğrenip hem de hızlı uygulayacağımız bir ortamı kendi öğrencilerimize sunduğumuz için çok mutluyuz. Yine bilgisayar programcılığı ve bilgisayar teknoloji programlarımızda da yine benzer uygulamalarımız mevcut. Öğrencilerimiz çeşitli bankalarda, teknoloji firmalarında çalışabilirler, stajlarını yapabilirler. Yine hızlı öğrenip uygulamaya öğrencilerimizi teşvik ediyoruz. Ayrıca dileyen öğrencilerimiz birinci sınıfın sonunda veya ilk dönemin sonunda not ortalamasını yüksek tutarak çap yapabilirler. Siber güvenlik öğrencisi bilgisayar programcılığıyla veya bilgisayar programcılık öğrencimiz siber güvenlik programıyla, hakeza bilgisayar teknolojisi programındaki öğrencilerimize bilgisayar programcılığı veya siber güvenlik programımızda çap yapabilirler. Siber güvenlik programı ile alakalı birazcık daha detay vermek isterim. Siber güvenlik programımız az önce belirttiğim gibi Adli Bilişim Laboratuvarı'nda staj imkanlarına sahipler. Aynı zamanda bizim programımızı tercih eden öğrencilerimiz siber güvenlik programını hiç bilmelerine gerek yok. Buraya sıfır olarak geldiklerinde biz onları yüze çıkartacağız. Nasıl mı yapacağız? Tabii ki müfredatımızla. Müfredatımızda öğrencilerimize siber güvenliği nasıl sağlarız? Siber güvenlik tespit, saldırı, raporlama, pentest gibi çok ayrı dallarda öğrencilerimizi yetiştiriyoruz. Hocalarımız çok kalifiyeli, aynı zamanda dışarıdan tecrübeli, sahadan davet ettiğimiz hocalarımız da var. Bu şekilde bir bütünü oluşturuyoruz ve bizim programımıza gelen siber güvenlik öğrencilerimiz sıfırken yüze yolculuk yapıyorlar. Yani siber güvenliği hiç bilmeyen bir öğrenci ben nasıl yaparım dememeli. Ticaret Üniversitesi'nde biz hızlı öğren ve hızlı uygula politikasıyla öğrencilerimizi sıfırdan yüze, yani siber güvenliği bilmeyen bir öğrencimiz siber güvenlik alanında neler yapılabilir, tespit nasıl yapılır, güvenli bir ortam nasıl kurulur, saldırı nasıl yapılır, pentest nasıl yapılır, bunların hepsini bizim çok kalifiyeli ve çok yetenekli, çok tecrübeli hocalarımızdan derslerini alarak en yüksek seviyeye çıkacaklarına emin olabilirler. iki bin bir yılında üniversitemizle birlikte kurulan Meslek Yüksekokulumuz iki bin yirmi iki yılında tekrar Ticaret Odası'nın vermiş olduğu vizyonla bilişim sektöründe yeni programlarla tekrar hayata geçti ve az önce de bahsettiğim siber güvenlik, bilgisayar teknolojisi ve bilgisayar programcılığı alanında üç programımızla Meslek Yüksekokulumuz eğitim hayatına devam etmektedir. Meslek Yüksekokulu'nu tercih etmek isteyen, bizim Ticaret Üniversitemizin Ticaret Meslek Yüksekokulu'nu tercih etmek isteyen adaylara çok önemli bir mesajımız var. O mesajımız bizim mottomuz aslında. Hızlı öğren, hızlı uygula, hayata hızlı başla. Bizim üniversitemizi tercih eden öğrencilerimiz burada almış olduğu eğitimlerle kendilerini tam anlamıyla yetiştirip hayata, teknolojiye, çalışma hayatına kendilerini dolu dolu hazırlayacakları, onlara dolu bir iki yıl burada vermeyi garantiliyoruz.